Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz talep eden Hatay Milletvekili Sayın Serkan Topal. Buyurun Sayın Topal.
Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım, ekranları başında bizi izleyen bütün vatandaşlarımıza selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Bu kanunu komisyonda konuştuk, konuştuk ama maalesef bir noktayı bile değiştiremediler. AK Parti zihniyeti ne olacak? Zaten değiştirmiyorlar. Aslında bu kanunun temelinde İlahiyat Fakültesi mezunları ve İmam Hatip Lisesi mezunlarına karşı konumlandırılan bir kanun. Neden mi arkadaşlar? Bakın, şimdi orada diyor ki bugüne kadar bunlar yeterince verim alamadık bu mezunlardan. Bu yüzden biz paralel bir yapı kuracağız. Ve özellikle maddelerde, bakın arkadaşlar, maddede diyor ki uygun görülenlerin arasından belirlenecek diyor. Şimdi özellikle personel alımında yarın falanca tarikata mensupsa alınacak, eğer falancaya mensup değilse alınmayacak. İşin özeti bu mu değil mi? Biz bunu komisyonda da konuştuk. Bu muallağı ortadan kaldırın ama yok. Tabii birileri bekliyor. Kimi? Mesela Ensar Vakfı bununla çok ilgileniyor. Çok ilgileniyor. Fit de atmış. İzleyebilirsiniz. Bakın biz bunu söyledik. Biz akademiyi destekliyoruz. Ama paralel bir yapı kurulmasına karşıyız. Bakın yine 5. maddede sözleşmeli personelin atanma şartları, sınavı ve usulleri yönetmelikler düzenlenir diyorsunuz. Oysa anayasanın 128. maddesine aykırıdır çünkü kanunla düzenlenir diyor. Yine arkadaşlar, akademi başkanı lisans mezunu olabilir ama emrindekiler doktora olabilir. Ya böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Bunu düzeltin dedik, düzeltmediniz, düzeltmiyorsunuz. Yine arkadaşlar 128 bin din görevlisine ek 3600 göstergeyi söz verdiniz. Niye getirmiyorsunuz arkadaşlar? Getirin 3600'ü. Sözünüzü yerine getirin. Biz de bundan sonraki bütün önergeleri çekelim, size destek verelim. Ama yok. Siz verdiğiniz sözleri tutmuyorsunuz. Öğretmenlik meslek kanununda dahi 3600'ü verirken dahi bir yıl sonrasını verdiniz.
Bakın, Diyanet Akademisi'nin yürüteceği faaliyetlerin denetimini kim yapacak arkadaşlar? Yine net bir şey yok. Ya dedik ki biz net bir şey söyleyin, net bir şey koyun, Milli Eğitim Bakanlığı denetlesin. Yok diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, Diyanet İşleri Başkanlığı Cumhuriyet Kurumu olarak kurulmuş, ahlak esasları ile ilgili işleri yürütmek, aynı zamanda toplumsal değerleri baz almak, öne çıkarmak ve toplumsal barışı bir şekilde sağlamak gibi bir sorumluluğu var. Peki Diyanet İşleri Başkanlığı'na baktığımızda kanunen verilen yetkileri yerine getiriyor mu arkadaşlar? Bakın, Diyanet İşleri Başkanı siyaset yapıyor mu? Yapıyor. Vakıf üzerinden ticaret yapıyor mu? Yapıyor. Üniversite kuruyor mu? Kuruyor. Market işletiyor mu? İşletiyor. Umre ile inanç turizmi yapıyor mu? Yapıyor. Minbere kılıçla çıkıyor mu? Çıkıyor. Peki toplumsal barışa sıra geldiğinde katkı var mı? Yok. Toplumsal değerlere saygısızlığa gelince tepki var mı? Yok. Şimdi bunun yerine Yunan kazansaydı diyerek Cumhuriyeti ve Atatürk'ü aşağılayan o fesli meczubu ziyaret var. Ayasofya'da devletimizin kurucu kadrosuna hakaret edenlere taltif var. Çok eleştiri gelince efendim ben insani bir ziyaret yaptım. Hakaret eden İmam Efendi de zaten resmi görevli değil. Resmi görevli değilse o zaman sizin orada ne işiniz var? Neden tepkinizi koymuyorsunuz? Sayın Diyanet İşleri Başkanı insani ziyaretlere önem veriyorsa mesela neden ortak acımızın, ortak değerlerimizin başında olan şehit cenazelerine, cemevindeki şehit cenazelerine neden katılmıyor? Neden orada safta olmuyor? Bunun cevabını verebilir mi arkadaşlar? Bakınız, İslam barış demektir diyoruz değil mi? Barış. Barış sadece teorik anlamda olmamalı. Eylemlerle bu barışı sağlamalıyız. Bakın, Hucurat Suresi 10. ayet. Diyor ki inna mel mu'minuna ihvetun fe aslahu beyna ahaveykum. Yani diyor ki müminler kardeştirler. Öyleyse iki kardeşinizin üzerini mutlaka birbirine olan yakınlığını düzeltin diyor.
Bakın yine Yüce Peygamber hadisi şerifte buyuruyor ki Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Kim kardeşinin ihtiyacını giderirse Allah da onun ihtiyacını giderir buyuruyor. Peki şimdi müminler kardeştir değil mi? Arkadaşlar, cemevlerini tanıdınız mı? Onlara destek veriyor musunuz? Az önce dediğim gibi cemevinden kalkan cenazeye Diyanet İşleri Başkanı katılıyor mu? Katılıyor mu arkadaşlar? Bu ülkede yaşayan her yurttaş verdikleri vergilerle ülkesine sahip çıkıyor. Ölümüne sahip çıkıyor. Ama gelin görün ki cemevlerinin elektrik faturasını bile Diyanet İşleri ödemiyor. Doğru mu? Ne diyor şimdi zulüm, ne diyordu? Şimdi bakın, zulüm sadece şiddetle olmaz arkadaşlar. Birini tanımamak, onu öteki görmek, dışlamak, yok saymak, onun adına karar vermek, hakkını gasp etmekle zulümle eşdeğer değil midir arkadaşlar? Allah'ın emrine uymak istiyorsanız o zaman gelin bu kardeşlerinizin hakkını verin. Farklı inançlara sahip olan bütün kardeşlerinizin hakkını verin. Bakın arkadaşlar, Suriye'de savaş oluyor, bizim ülkede işsizlik artıyor. Irak'ta savaş oluyor, bizim ülkede mazot yükseliyor. Ukrayna'da savaş oluyor, bizim burada zam üstüne zam konuluyor arkadaşlar. Bütün bunları çözmesi gereken iktidar paralel bir yapı olarak karşımıza Diyanet Akademisi getiriyor. Bakın biz destekliyoruz diyoruz. Ama daha önce çözülmesi gereken sorunlar var. Çözülmesi gereken yerler var. Bakın şimdi biz Diyanet İşleri'yle ilgili olarak Sayın Başkan'ın uygulamalarından kaynaklanan birçok yanlışlıklar ortadayken ve güven azalmışken bu paralel kurumların kurulmasına karşıyız arkadaşlar. Karşıyız. Değerli arkadaşlar, kamu kurumları devlet bütçesinden beslenir. Yani beytülmaldır. Beytülmal bir gruba, bir kesime ayrıcalıklı olarak dağıtılamaz. Buna yasalarımız da engel olduğu gibi inancımızda da haram kılınır. Şimdi kamu bütçesinden aldığı ödenek ile faaliyet yürüten bu kurum her yurttaşa eşit hizmet veriyoruz diyebilir mi?
Anayasanın 10. maddesine de aykırı davranıyor. İslam dinine de aykırı davranıyor. Şimdi arkadaşlar, kimin cennete gideceğini hiçbirimiz bilemeyiz. Ama cehenneme kimin gideceğini çok iyi biliyoruz. Beytülmalı yiyenler mutlaka cehenneme gidecektir. Bu ülkenin parasını peşkeş çekenler, bu yurttaşları ötekileştirenler, milletin parasını, yetimin parasını çalanlar elbette cehenneme gidecek arkadaşlar. Biz de diyoruz ki daha fazla günaha girmeden gelin bütün yurttaşlarımıza, farklı inançlardan sahip olan bütün yurttaşlarımıza haklarını verin. Yani burada bütün Alevilere, Ehl-i Beyt inancına sahip olanlara, Caferilere ve bütün inanç sahiplerine lütfen haklarını teslim edin. Haklarını teslim edin ki helallerini alın. Helallerini
Tamamlayalım Sayın Topal.
tamamlıyorum. Haklarını helal etsinler diyoruz. Son olarak şunu da ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Bir fetva akademisi, yani skandal fetvalar var arkadaşlar. Bakın burada dinimize olan saygıyı lütfen koruyun. Ya böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Eş öldüyse eniştenin beklemesine gerek yok. Hemen evlenebilir diye bir fetva. Yine evlatlıkla evlilik günah değil. Ya böyle bir skandal fetva olabilir mi arkadaşlar? Online boşanma fetvası. Gıyabında boşanabilir. WhatsApp'la mı gönderecek, maille mi gönderecek? Ya arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi ya? Öyle bir şey olabilir, böyle skandal fetva olabilir mi arkadaşlar? Şimdi bakın bu konuda biraz daha dikkatli olması gerekiyor. Bu fetvayı verenler, özellikle Diyanet İşleri Başkanı'nın bu konuda önlem alması gerekiyor. Bir kez daha